Esâs acıyı çeken ruhtur. Dişim ağrıyor diyorsun. Halbuki dişinin ağrısını ruh çekiyor. Sen tabii buradan zonkladığı için, benim başıma geldi geçen hafta, çektirdik falan neyse, ama tam Tekirdağ sohbete gidiyoruz. Bir zonklama başladı, Allah! Bütün burası atıyor böyle. Dedim ben bu kafayla hiç sohbet edemem. Tekirdağ'da da toplanmış kadın erkek cemaat. Yollara sığmadı. Eyvah dedim ya Rabbi dedim. Bunlar beni bekliyor, ben bu halde nasıl konuşacağım? Ne olur bana bir müsaade et. Sohbeti yapayım. Oturdum ha böyle sizin önünüze oturduğum gibi. Trank diye geçti. Hap map almadım, bir şey yok. Ağrı kesici alsam uykum gelecek, bu sefer ha böyle gideceğim. Ağrı kesiciler de beni uyutuyor. Bak şimdi ağrıyı çekiyorum, hap almıyorum. Niye? Sizin sohbeti halledeyim, ondan sonra görüşürüz. Bir eksemtü aleyki bir duası var. Ölü atı diritti Abdullah bin Mübarek Hazretleri. Alnına tuttu. Ondan sonra o duayı bir okudum şuradan, şuraya kadar bir çektim. Oturdum, bıçak gibi kesti. 2 saat sohbet ettim. Neşeli bir sohbet oldu yani. Canlı bir sohbet oldu. Tamam. Ondan sonra bizi dediler sizi bir köfte yemeğe götürelim, bilmem ne. Ya ne işimiz var? Gecenin saat oldu 11-12'si. Hemen başladı. Mevla <laughs> sohbete kadar izin verdi. Sizin hakkınızda o sohbet çünkü mesela. Sonra televizyonlarda veriliyor işte. Verildi herhalde. Çok da ilimler çıktı mesela o sohbetten. Şimdi bu ağrıyor diyor, burası zonk zonk atıyor. Halbuki ağrıyı burası hissetmiyor. Anladın mı? Ruh hissediyor. Ama uykuda ölüm kadar ruh çıkmadığı için, bedenle irtibatı devam ettiği için uykudan da seni uyandırıyor. Ama ölünün dişi ağrır mı? O zaman dişi ağrıyan arada bir dirilmesi lazım yani. Ama uykudan uyandırıyor. Çünkü ruh uykuda tam irtibatı kesmiyor. Ruh çıkıyor, can çıkmıyor. Bitkisel hayat dediğin can. Ona verilen acı ruhu geri getiriyor. <laughs> Yani çünkü ruh orayla irtibatlı. Ne oluyor bakayım diyor ya. Allah Allah, burada bir şeyler oluyor diyor. Adam uyanıyor. Halbuki derin uykudaydı. Ama ağrı uyandırır. Ölüyü diriltmez. Çünkü neden? Orada ruh tamamen canla beraber çıkıyor gidiyor. Bitkisel hayatta kalmıyor. Beden zaten buz kesiyor. Uykuda insanın bedeni buz kesmiyor. Kan akışı durmuyor. Kalp durmuyor. Nabız durmuyor. İşte uykuyla ölümün ennevmehul mevt. Uyku ölümün kardeşidir ama iki kardeş de hiç birbirine benzemiyor yani bazı kardeşler. Bu da öyle oluyor. Ve lakin şimdi mesela dişçi oraya iğne yapıyor. Normalde o dişi çekse İğneleri yapmadan lokal anestezi mi diyorlar, ne diyorlar? <laughs> Evvelce ben öyle ne dişçilerin eline kaldım. Çocukluğumda çok dişlerim çikolata yemekten mahvolmuştu. 80'lerde her bayram bir diş çektiriyorduk. Bayramda koliyle çikolata getiriyordu babam. Oturuyordum başına, onu yiyordum sabaha kadar. Sen boşuna şeker hastası olmadın dediler bana. Ondan sonra hadi bakalım bayram namazından evvel dişçi ara. Allah'tan Kumrulu Mescid'de bir dişçi vardı, tanıdık. Gidiyorduk ona. E şimdi nasıl olacak? Darende'de dişim bir ağrıdı. 80'lerde lan bir gittik dişçi diye. Adam bilmiyorum, nalbant mıydı, neydi mübarek adam? Şeyi taktı. Ya sen hiç mi bir şey yok? Uyuşturacaksın da biraz çekecek. Hiç dur bakalım derken çektim. Kafam tavana vurdu. E şimdi ne yapıyor? Getiriyor buraya. Bir iğne oradan, bir iğne buradan donuyor. Donunca çekiyor. Çektim mi, çekmedim mi haberim bile olmuyor. Çünkü neden? O iğneyi yaptığı yerden can çekiliyor. Oradan can çekilince his gidiyor. His gidince işte öldüğün zaman her tarafın öyle oluyor. Hiçbir tarafına balta saplasan hissetmiyor.